Sayfa 156'nın çözümleriyle birlikteyiz. Yeni bir kazanımımız var. Trigonometri sıralama ve işaret incelenmesi. Bunun için gene her kazanım başında olduğu gibi bilgilendirmeyi yapacağım. Şimdi bunu birim çemberden çözmek mümkün. Birim çemberden çözenler de var. Ben size bana ait kullandığım yöntemi anlatacağım. Birkaç tane bilgiye dayanıyor. Bilgiler şunlar. Asıl en temel bilgi şu. Bir sloganımız var. Hepsin heptan. Sloganımız bu. Hepsin heptan. Ne demek bu? Sinüslü kosinüslü olanların hepsini sinüse çevirin. Tanjantlı kotanjantlı olanların hepsini de tanjanta çevirin. Bir de indirgeme formülüyle yardımıyla açı 90 dereceden büyükse 0 ile 90 derece arasını çekmeye çalışın. Neden? 0-90 derece arasında <clears throat> açısı büyük olanın sinüs değeri de büyüktür. Yani sin 21 sin 20'den büyüktür. Aynı şekilde açısı büyük olanın tanjant değeri de büyüktür. Tanjant 21 tanjant 20'den büyüktür. Kotanjant ve kosinüsle uğraşmamamın sebebi bu. Çünkü 0-90 derece arasında cos 20 cos 21'den daha büyüktür. Kafamı karıştırır. Kotanjant 20 kotanjant 21'den daha büyüktür. Kafamı karıştırır. O yüzden hepsini sinüse hepsini tanjanta çevirin. İkinci bilmeniz gereken şey tan 45 1. O zaman tan 46 1'den büyük bir şey. 1'den büyük bir şey bütün sinüs ve kosinüs değerlerinden büyüktür. Tanjant 45 H'tan bütün sinüs kosinüslerden büyük. Sekantla kosekantı düşünelim. Birinci bölgede 0-90 derece arasında. Sekant 1 bölü kos, kosekant 1 bölü sin. Şimdi 0-90 derece arasında sin de kos da 0 ile 1 aralığında değişiyor. 1 bölü 2 gibi bir sayı mesela. 1 bölü 1 bölü 2 olduğu zaman bu neye atıyor kendini? 2'ye atıyor. 1 bölü 1 bölü 3 3'e atıyor. Yani birden büyük şeyler geliyor. Onlar da çok büyük şeyler. Bunu bilin. Bir de aynı açı varsa sinüsle tanjantı kıyaslamak adına mesela sinüs 20 ile tanjant 20'yi kıyaslayacaksınız. Tanjantlar her zaman sinüslerden büyük. Tamam. Bunu bileceksiniz. Şimdi gelelim uygulamasına. Birinci soruya bakalım. Sin 110. Ben bunu sin 70 yapıyorum. Sloganım hep sin ya. Hepten ya. Sinüse çevirdim. Cos 80. Cos sevmiyorum. Sine çeviriyorum. Birbirini 90 derece tamamlayanlar eşit. Ben buna tava geldi diyorum. Buna da tava geldi diyorum. Bunlar tava geldi. Sıralamak için hazır yani. Üçüncüsü de cos 310 diyor. Bunu da ister 270 artı 40'tan yapın, ister başka yerden yapın. Ben şuradan yapıyorum. 310 pozitif yönde açıysa negatif yönde de eksi 50'dir. Kosinüs eksi yutar, kos 50'ye eşittir. Ama bunu da istemiyorum. Bunu da sinüse çeviriyorum. Sin 40. Şimdi 0-90 derece arasında hepsini sinüse çevirdim. Açısı büyük olan büyük, küçük olan küçük. Yani B en küçük. Sonra C, sonra A. Ne yapıyor cevabımız? Edirne arkadaşlar. İkinci soruya gelelim.
Aşağıda sıralama hangisi doğrudur diyor. Sin 140. Sin 40'a eşit. Birbirini 180 dereceye tamamlayanlar birbirine eşitti sinüste. Bunu bir tık fazla bilin dedim. İsteyen 90 artı 40'tan pi bölü 2 artı 40 90 artı 50'den pi bölü 2 artı 50'den yapsın. Tan 230 pi artı 50. Üçüncü bölgede tanjant pozitif, tan 50 eşit. Bu ikisi de tava geldi. Çünkü hepsinin hep tan sloganıma uyuyor. Koton da tan 80'e eşit. Bu da tava geldi. Şimdi tanjant 50 tanjant 45'ten büyük bir şey. Birden büyük bir şey. Sinüslü olandan büyük olacak tabi. Tanjant 80 de aynı şekilde. Yani en küçük A. Sonra B. Sonra C. Çünkü açısı küçük olan daha küçüktür tanjantta. 0-90 derece arasında. Cevabımız ne olmuş? Cevabımız Adana olmuş. 3'e bakalım. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi sin eksi 70. Şu eksiden kurtulalım. Sinüs tek fonksiyonda eksiyi kusuyordu. Eksi sin 70. Tanjant eksi 70. Tanjant da tek fonksiyonda eksiyi kusuyor. Eksi tan 70. Sekant ne demekti? 1 bölü kos eksi 70. Kosinüs çift fonksiyondu. Eksiyi yutacak. Yani 1 bölü kos 70'e eşit. 1 bölü kos 70'te kaç? Çok da önemli değil. Yazmasanız da olur da 1 bölü sin 20. Ama 1 bölü kos 70'te yazabilirsiniz. Sebep ne? Sebep şu. Bakın bunlar negatif sayı. Önlerinde eksi var. Ama 1 bölü sin 20 pozitif bir sayı. En büyük C olacak yani. C en büyük. Onu başa koyduk. Şimdi sin 70 ile tan 70. Açı aynı olduğu zaman ne dedik? Tanlar sinlerden her zaman büyük. Tan 70 sin 70'ten büyük. Ama önünde eksi olduğu için olay tam tersine dönecek. Eksi sin 70 daha büyük. Eksi tan 70'ten. Yani ikincisi A ve en küçük olan B. Cevap ne geldi? Bacısenta geldi. Hadi. 4. Pi bölü 8 ile pi bölü 4 arasındaymış. A. Kot A diyor. A'yı yazalım. A neymiş? Pi bölü 8 ile pi bölü 4 arasındaymış. 2A'dan bahsediyor. 2 ile çarpalım. 2A ne oluyor? Pi bölü 4 ile pi bölü 2 arasında oluyor. 4A'dan bahsediyor. 4A ne oluyor? Pi bölü 8'i 4 ile çarpalım. Pi bölü 2 ile pi arasında oluyor. Tamam. Şimdi kota buradaki açılara değer verebilirsiniz. Mesela pi bölü 8 ile pi bölü 4 arasında bir değer verin. Ne var? Mesela 30 var. Değil mi? 30 bilindik açı. Bilindik açı olması mı gerekiyor? Hayır, 25 verin. Bu aralıkta 25 var. Bu 25 olsun. Bu 50 olsun. O zaman bu da kaç olacak? 100 olacak. Yani ben şunları sıralayacağım. Kot 25, kot 50 ve kot 100.
Kot 100'ü attım en aşağı. Niye? İkinci bölgede negatif, unutmayın. Bu en küçük olmak zorunda. Hiç düşünmedim. Tanjanta falan çevirmeme gerek kalmadı. Şimdi kotları da kotta açı büyüdükçe değer küçülür 0-90 derece arasında. Bilen yapsın. Bilmeyen slogan uysun. Tanjanta çevirelim. Tan 65. Bu da tan 40. Açısı küçük olan ne? Y. O zaman Y daha küçük X'ten deyip Z, Y, X cevabımızı Denizli olarak buluyoruz arkadaşlar. 5'e bakalım. Gene bir aralık vermiş. Pi bölü 4 ile pi bölü 2 arasında. 45 ile 90 derece arasında. Ne yazayım? A'ya 50 yazayım o zaman. O zaman bu ne yapıyor? Sin 100 çarpı cos 100. A'ya 50 seçtim, unutmayın. Cos 150 çarpı 50 aldım. Sin 200. Kot 50 çarpı tan 100. Şimdi işaret bakacağız. Artı mı eksi mi diye soruyor soru. Sinüs ikinci bölgede pozitif. 100 bu pozitif çarpı. Kosinüs ikinci bölgede negatif. Buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi geldi. Kos ikinci bölgede negatif. Sin 200 üçüncü bölgeye taşar. Sinüs orada ne? Negatif. O yüzden ne geldi? Çarptım, artı geldi. Kotanjant birinci bölgede pozitif. Tanjant ikinci bölge negatif. Ne geldi? Çarptım, negatif geldi. X, Y, Z'nin işaretlerini soruyor. Eksi artı eksi. Eksi artı eksi hangi cevap? Edirne cevabımız oldu arkadaşlar. 6'ya bakalım. Şekilde verilen dik üçgende X, Y, Z açılarının kosekant değerleri sırasıyla A, B, C olduğuna göre. Ben buradan görüyorum. Z küçük, Y küçük, X. Nasıl görüyorum? Değer verin. Bu 10 olsun. 10 ile şu açıyı toplayacaksın ki iki iç açı bir dış açıyı versin. O zaman Y daha büyük. Uydur gitsin 12. X de aynı şekilde bununla bu açıyı toplayacaksın ki 12 ile bunu verecek. Ona da uydur 14'te. Yani beynine görselleştir diye uydur diyorum. Bu değerler sağlaması lazım. Sağlaması soru yanlış. Şimdi bana bu açıların kosekant değerli. Yani A 1 bölü x'e. Kosekant nedir? Sin 14. B 1 bölü sin 12. C 1 bölü sin 10. Şimdi sinüste açı büyüdükçe değer büyüyordu. Sin 14 en büyük. Sin 12'den, o da sin 10'dan ama 1 bölü yazıyor burada. Olaylar terse dönüyor. Yani en küçük A oluyor. 1'i daha büyük bir sayıya bölmüşüm çünkü. Sonra B oluyor. Sonra C oluyor. Cevabımız Adana arkadaşlar. Öbür sayfada görüşürüz.